Kapı Camii'nin aziz cemaati hep orada konuştuğu için ölmeyeceğim diyordu babacığım rahmetullah aleyh. Ölmeyeceğim diyordu. İşte bu hatıralar, bu yad etmeler ki burada özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımıza, çalışma arkadaşlarına ve ekibine bütün varlığımla aile olarak, onun yakınları olarak teşekkürümüzü ifade etmeliyim.
Konya'mız tarihinin her döneminde alimlerin, ariflerin ve çok kıymetli şahsiyetlerin yurdu olmuş, onların hikmetli mesajlarıyla parlamış ve tüm dünyayı aydınlatmış bir şehirdir. Bu anlamda Konya'mızın en önemli manevi mimarlarından biri şüphesiz Tahir Büyükkörükçü hocamızdır. Hocamız, ben sizi küfeye doldurup cehenneme göndermeyi değil, sırtımı alıp cennete götürmeyi istiyorum diyecek kadar bu şehrin insanına ve tüm İslam ümmetine sevdalı bir gönül erbabıydı. Sadece bir alim, bir öğretmen değil, aynı zamanda bir yol gösterici, bir kalp doktoruydu. Onun sohbetleri insanın içine işleyen, ruhu aydınlatan birer meşale gibiydi. Onun varlığı bize her zaman sevginin, sabrın ve hoşgörünün gücünü hatırlattı. O insanları bir araya getiren, gönüller yapıcı bir köprüydü. Onun gönül dünyası o kadar zengin ve kucaklayıcıydı ki karşısındaki herkese değer verir, herkesi önemserdi. Hocamızın Kapı Camii'nin muhterem cemaati hitabı eminim benim gibi sizlerin de kulaklarındadır hala. Bugün Kapı Camii'nde yankılanan vaazlarına hasret olsak da elhamdülillah kürsüler boş kalmadı. Sizleri her şeye kadir olan Yüce Allah'a emanet ediyorum.
Kanaat önderi diye toplumun tamamının üzerinde hemfikir olacağı, fikirlerine, kanaatlerine saygı duyacağı, itibar edeceği önderlerimiz, mimarlarımız artık yetişmiyor. İnşallah bundan sonra biz toplum olarak böyle mimarların yetişmesi sürecine katkı veririz, yetiştirebiliriz. Tahir Hoca'yı seven, Tahir Hoca gibi yetişen genç bir kuşak inşallah yetiştirebiliriz.